Mehmet'ten döndü top. Ramazan. Sinan. Hemen geri döndü Mustafa. Mustafa içeri doğru İmad, dönen top ve gol! Özgür topu kendi ağlarına gönderdi. Cimmik Spor bir sıfır öne geçti. Çok tehlikeli bir yerden Mustafa ile serbest vuruşu kullanacak Cimmik Spor. Düdük geldi Mustafa Ferhat. Bir şut ve top ağlarda gol! Ferhat topu ağlara gönderdi, iki sıfır oldu. Kapalı bir kutu demiştik Cimmik Spor için. Bir şut ve gol! üç sıfır oldu. Sinan gol attı. Seyirciler arasında biraz post. İşaret geldi, Ramazan bıraktı Özgür Çelik ve gol! Farkı ikiye indiren golü attı Özgür Çelik. Skor şu an üç bire geldi. Hesap kapanmadı dedi Red Flag. Bakalım müsabakanın geri Sinan. Sinan hemen sıkıştırdılar Sinan'ı. Faruk. Faruk kaptırdı topu. Özgür Çelik girdi araya. Ramazan. Ramazan. Ramazan Mahir'i gördü. Mahir gol şansı olabilir. Çekti Mahir. Mahir. Mahir ve top ağlarda. Mahir üç ikiye getirdi skoru ve ilk yarıda bu golle beraber sona erdi. Cimmik Spor üç, Red Flag iki ilk yarı sonucu. Mustafa, Mustafa çok iyi girdi araya. Kadir, Kadir Rimat'tan döndü Kadir. İkinci pozisyon. Ramazan'da kaldı top. Özgür. Şimdi kontratak şansı Red Flag adına. Sol tarafta Faruk. Faruk Mahir'e, Mahir çekti. Mahir önü boş. Mahir vurdu ve gol! Fark ikiye çıkacak derken beraberlik golü geldi Mahir Almot'tan. Red Flag geri döndü. Çok inandırıcı gelmedi Gökhan. Gökhan tekrar doldurdu Özgür ve top ağlarda. Gökhan gol atan isim, Özgür dokunamadı. Kaleci yanılttı. Maç döndü. üç sıfırdan dört üçe geldi. Red Flag. Maçı bitirebilecek mi Faruk? Faruk topla çok oynayınca kaptırmak üzere ve kaptırdı Mehmet. Mustafa, Faruk yine araya girdi. Özgür uzaklardan denedi ve gol! Büyük hata Muhammed'den. Özgür'ün golü. Red Flag hesabı kapattı. Gökhan dediğim anda müsabaka sona eriyor. Red Flag Cimmik Spor karşısında beş üçlük skorla galip geliyor. Herkese iyi akşamlar.